Şimdi biz Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti kadroları, genel başkanlar bir karar aldılar. Deprem münasebetiyle biliyorsunuz 50 bini aşkın insanımız hayatını kaybetti. Bu sebeple bizler de bu seçim döneminde müzik kullanmadan bu seçimi hep beraber atlatacağız. O bakımdan müziğimiz yok. İnsanlara rahatsızlık vermeyeceğiz ama tabii insanlarımızı da aydınlatmamız için mikrofonu kullanmamız lazım. Şimdi Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu siyasal atmosferi, işin esası sizlerin hepiniz en az benim kadar biliyorsunuz. Bilmediğiniz bir şey yok. Sabah akşam bütün televizyon kanallarında adına millet dedikleri, biz onlara zillet diyoruz ama onlara biz zillet dediğimiz vakit onlar bize kızıyorlar. Oysa ki onlar bizim kullanabildiğimiz en hafif tabirle zillet ittifakı. Dolayısıyla bütün amaçları Türkiye'deki yönetimi ele geçirerek hem Orta Doğu'daki hem Balkanlardaki hem de Kafkaslar'daki kendi politikalarını egemen kılmak ve kendi görüncelerinde bir siyaset izletmek. Bu sebeple Sayın Cumhurbaşkanı'nın kaybetmesini, Cumhur İttifakı'nın kaybetmesini, Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclise dahi girememesini temenni etmekten öte diliyorlar ve bunun için de ciddi bir mücadele ortaya koyuyorlar. Ama biz biliyor ve inanıyoruz ki büyük Türk milleti dualı bir millettir. Çünkü Türk milleti İslam'ın ilk ve tek sancaktarı olan millettir. Dolayısıyla bundan mütevellidir ki Yüce Rabbim bizim milletimizi her zaman korur. Ama biz de her şeyi Yaradan'a bırakmayacağız. Önce işimizi yapacağız, bize düşeni yapacağız, sonra tevekkül edeceğiz. Yaradan'dan duamızı esirgemeyeceğiz. Ne biliyorsunuz? Arkadan ekonomik darbe, siyasal, sosyal Türkiye'yi her yönden tahakküm altına alarak bir diz çöktürme operasyonu sergilemeye çalışıyorlar. Türkiye'nin her ne kadar üç tarafı denizlerle çevrili olsa da dört tarafı düşmanlarla çevrili. Ama Yüce Rabbim bu millete öyle bir feraset vermiş ki, öyle bir inanmışlık, öyle bir adanmışlık vermiş ki onların bizi yenecek ne güçleri, ne kudretleri, ne de takatleri vardır. Yenemezler. Bizim büyüklerimizden bildiğimiz, atamızdan gördüğümüz, onların dışında Türk tarih kitaplarından okuduğumuz kadarıyla Atatürk'ün kurduğu bir siyasi parti. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurarken o kutlu büyük Kurtuluş Savaşı'nın mücadeleyi yürütürken yedi düvele karşı bir savaş verdi, değil mi? Yüz binlerce insanımız şehit oldu.
Şimdi Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi bugün FETÖ'yle işbirliği içinde. PKK ile işbirliği içerisinde. Minimum gayrimilli her güçte işbirliği içerisinde. Böyle bir şey olur mu? Kim ne derse tamam diyor. Yeter ki ben Cumhurbaşkanı olayım. Böyle bir siyaset olmaz arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturan Türk milletinin iradesinin tecelligahı orası. Eğer gücün varsa, eğer o şuurun varsa, eğer o kudretin varsa, o silahı, o mermileri Türk askerine ver. Türk askeri taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmayacak şekilde terörle mücadele ediyor. Bunları kullansın. Ben daha öte bir hedefi ortaya koyan 2053 ve 2071 hedefine giden süreçte süper güç ülke Türkiye'yi hedefleyen bir Cumhur İttifakı yapısına destek vereceğiz. Bunun için bizim sizden istediğimiz bir şey var değerli hemşehrilerim. Cumhurbaşkanlığında oyumuzu Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verelim ve çok yüksek bir oy oranıyla yeniden Cumhurbaşkanı makamına getirtelim. Bunun dışında değerli hemşehrilerim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin de Türk siyasetine gösterdiği bunca fedakarlığa karşın bir ödül verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bu davanın, bu devletin, bu milletin, bu İslam'ın gönüllü fedaileri olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok daha yüksek bir oranla temsilini sağlamanızı istirham ediyorum. Tamam mı? İşte bu olursa, Milliyetçi Hareket Partisi güçlü olursa devletimize, milletimize sigortası olarak bilinen Milliyetçi Hareket Partisi sigorta olarak yine sizin yanınızda durur. Ama yok, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verilmezse Türkiye sigortasını kaybeder. Nasıl? Hepimizin arabası var. Arabaya sigorta yapmasak ne oluyor? Kaza yaptığımızda ödemiyor sigorta şirketi. Niye? Primini ödememişsin diyor veya. MHP'ye oy vermek sigorta primini ödemek anlamına geliyor. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi bu devlet için emniyet sigortadır. O açıdan bir oyumuzu Sayın Cumhurbaşkanımıza vereceğiz. Öyle mi hemşehrilerim? Bir oyumuzu da Sayın Devlet Bahçeli'ye. Domates pahalı, biber pahalı, soğan pahalı. Bak, her şeyi buluruz ve vatanı bulamayız. Bugün Irak'ta, Suriye'de, İran'ın bazı yerlerinde bakıyorsunuz, birçok İslam coğrafyasında Amerika geldi oraları karıştırdı. Libya'ya bakın, her yere bakın. Şimdi Irak'ta insanlar Saddam Hüseyin'i arar hale geldi. Libya'da Kaddafi'yi arar hale geldi. Neymiş? Demokrasi getirecekmiş.
Oralarda milyonlarca insan öldürüldü. Yüz binlerce kadın ırzına geçildi. On binlerce gayrimeşru çocuk doğdu. Bunu bileceğiz. Şimdi bazısı diyor ki ne fark edecek, seccademi buraya da sererim, namazımı kılarım. Böyle bir şey yok. Adam seni camiye mi koyuyor orada? Cami mi kaldı orada ayakta? Öyle. O yüzden biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırlarını canımız pahasına koruyacağız. İş oraya varmadan önce işi bir sandıkta göreceğiz. Sandıkta yerli ve milli olana oy vereceğiz. Keyfimize bakacağız. Tamam mı değerli hemşehrilerim? Ben